Biz bizeden herkese günaydın.
Merhabalar efendim. Bugün yine birbirinden değerli isimleri ağırlıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Emir Berke Zincidi sen ne olmuşsun ya?
Merhabalar.
<laughs> Öyle bir zaman geçmiş ki.
Gerçekten öyle.
<laughs>
Evet. Tabii. Bu bir sürü projelerde yer aldım. İnşallah daha da güzellerinde.
Ne güzel. Evet, konuyu biraz anlatır mısın? Senden dinleyelim.
Ee, Efes'in Sırrı gerçekten dediği gibi işin en gizemli, bir de çocukların da çok hoşuna gidebileceğini düşündüğümüz bir proje oldu. Ee, yani çocuklar dediğimiz genç kardeşlerimiz çok güzel oynadılar. Çok da güzel bir iş çıkardılar ortaya. Ben ama ailecek de izlenebilecek bir film olduğuna çok eminim. Güzel bir hikayesi var. İyi de yansıttıklarını düşünüyorum. Çok da güzel bir şekilde çekimde çektik hep beraber. Çok da eğlendik çekerken. Ee, çok güzel bir süreç geçirdik çok şükür. İnşallah elimizden geldiğini yaptık daha da güzellerine.
Emir, sen ne kadar ara verdin? Bir süre yoktun galiba.
Evet, bir tık e, liseme odaklandım. E, o süreç içerisinde. Bir de pandemiye denk gelmiştik. En son İkizler Memocan'daydım.
Evet.
E, ondan sonra güzel bir gelişim sürecim oldu. Lise sürecim oldu. Ondan sonra e, şu anda sinema televizyon okuyorum Bahçeşehir'de üniversite olarak. E, devam ediyorum bu işe. Yani yıllarımı verdiğim daha doğrusu elimizden geldiği kadarıyla <laughs> yapmak istiyorum. E,
on altı yıl oldu değil mi?
Tabii.
ya ben iki yaşımdan beri aslında.
dört, iki, dört değil. Oo.
Evet.
Yıllarımı verdim diyor. Çok genç ama tabii çok küçük başlayınca.
Ya aslında yıllarımdan kastım dediğim gibi tabii ki de evim olarak gördüğüm bir yer. Bir insan bir yeri severek, bir işi severek yaptığı zaman onu evi olarak gördüğünü düşünüyorum ben. O yüzden oyunculuk benim için tamamıyla bir eğlence. O, o yüzden yani.
Seni tanıyorlar mı yoksa şaşırıyorlar mı?
Ee, bu son dönemlerde evet yüzüme artık aşina olunmaya başlandı. Dediğim gibi hani evet evet her tarafta.
Dizinin tekrarı da dönüyor şu anda zaten.
Bakalım İnşallah daha güzel yerlere geleceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Seni kim keşfetti ilk?
Ee, beni
Yani annen ajansa götürdü, öyle mi başladı her şey yoksa?
oyunculuk serüvenim aslında e, biraz e, çetrefilli oldu. E, ama dediğim gibi hani çok mutlu olduğum bir iş olduğu için şöyle anlatayım. Benim bildiğim kadarıyla, çok o zamanlarımı hatırlamıyorum çünkü ama e, iki yaşındayken galiba ilk bir reklamda beni ortaya sürmüş annemle babam. E, ondan sonra e, reklamdan sonra yönetmen e, babamın yanına gidip hani bu çocukta bir şeyler olabilir, ilerisine göre bir bakın deyince babam da bir tık daha zorlamış. Ondan sonra işte e, daha çok reklam, işte bu kalp seni unutur mu, öyle bir geçer zaman ki, küçük ağa gibi işlerde ortaya çıkıp e, hani en azından kendimi bir tık <laughs> gösterdiğimi düşünüyorum. İnşallah böyle e, insanların karşısında daha da iyi projelerle çıkmak istiyorum.
Senin dönüm noktan öyle bir zaman geçer ki herhalde değil mi?
Evet, öyle bir geçer, öyle bir zaman, <laughs> bütün hepsi karıştı şu an.
Öyle.
Evet.
Öyle bir geçer zaman ki.
Öyle bir geçer zaman.
Evet.
<laughs> Böyle bir zaman geçer ki. Doğru.
Çocukluğun nasıl geçti? Ya çünkü çok küçükken çok ünlü oldun. Ha, bir sürü çocuk evet oynuyor ama sen projenin de çok önüne geçmiştin o dönem.
<laughs> Teşekkür ederim, estağfurullah.
Ee, aslında benim en büyük şansım, e, bunu çocukken yaşamam bana şöyle bir, e, artısı var. Ben, e, herkesi öyle düşündüğüm için benim için çok normal bir durumdu o. E, o yüzden daha yeni yeni bunun farkına varıyorum ve ne kadar değerli olduğumu, ne kadar şanslı olduğumu bu konuda, ne kadar güzel işlere sahip olduğumu, nasıl iyi insanlarla çalıştığımı fark ediyorum. E, işte bunun daha değerini yeni yeni daha doğru düzgün anlayabilirim. O zaman çünkü dediğim gibi daha böyle, e, herkesin böyle olduğunu düşünüyordum.
Bütün çocuklar oynuyor zaten filmde.
Evet, evet. Daha, birazcık daha öyleydi. Ee, işte şu an bu işin aşkıyla yanıp tutuşan bir çocuk olarak en azından devam ediyorum buna.
O kadar küçükken şimdi herkes geliyordur muhtemelen seninle fotoğraf çekilmeye falan. O zaman ne hissediyordun?
Benim için gayet eğlenceli. Ya bu sevgiye maruz kalmak aslında hiçbir zaman benim için kötü değildi. Ee, annemden başlayan bir serüven bu aslında. Sürekli beni sıkıştırıp öpmesinden başlayan, buna çok <laughs> alıştığım, ee, ve hani insanlarda da o sevgiyi görünce çok mutlu olduğum bir durumdu benim için. Hiç de bir problem olmadı çocukluğumdayken.
Zeki Alasya'yı hatırlıyor musun hala?
Oynadığım en büyük oyuncu diyebilirim. Yani, e, tabii ki de.
Hatırlıyor musun o günleri peki?
Tabii ki de hani kalbimiz hala vurup daha büyüktüm.
Beş yaşında filandın herhalde değil mi? Daha büyük müydün?
Bir sonraki
Ha.
Evet.
işti galiba, değil mi?
Küçük Ağa dönemindeyken beraberdik.
Ha.
E, Allah rahmet eylesin tekrardan.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Amin.
E, gerçekten onun gibi büyük bir oyuncuyla beraber oynayabilmek benim en büyük şansımdı.
Bir de çok yakın oynadın, evet.
Evet, evet ve hani gerçekten çok dolu dolu bir işti. Ee, ondan elimden geldiği kadar kapabildiklerimi, alabildiklerimi almaya çalıştım. Gerçekten hani, e, izlerken bile şok geçirebileceğiniz bir oyuncuydu. Çünkü bir sürü mimiği aynı anda verebilen çok sayılı nadir oyunculardan bence. Ee, başka da bir şey söyleyemiyorum.
Senin bunu anlıyor olabilmek de güzel bir şey, evet.
Ee, yani, e, dediğim gibi bu...
Harika. O dönemde keşfetmişim bunu yani.
Çok estağfurullah canım, benim işim değil ama, e, dediğim gibi hani, e, o, tabii ki de anlıyorsunuz <laughs> öyle bir oyuncu olduğu zaman.
Aynen dediğin öyle yani.
Tabii ki de o zaman çalıştığım bütün Sarp abi olsun, Birce abla olsun, hepsi çok yetenekli oyuncular. E, hepsi benim için dediğim gibi öğrenmek için bir şanstı. Elimden geldiği kadar anlamaya çalıştım ben de.
Ama o zaman da büyümüş küçülmüş gibiydin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ve konuşmaların falan öyleydi. Büyük büyük konuşuyordun.
<laughs> Nasıl konuşuyorsam aynı şekilde.
Şimdi de küçük küçük konuşuyor.
Ya değil mi? <laughs> Evet doğru Tarık abi, sen doğru söyledin.
Aynen ya.
Evet. Şey, e, Aras Bulut İynemli falan onlarla görüşüyor musun hala?
Ee,
Kim yani beş yaşında o dönemde oynadığın insanlarla ha, ilişkin devam ediyor mu görüşmeyi?
şöyle, e, o zamanki dönemimiz biraz farklıydı. Onlar benden çok daha büyüktü ve ben daha çok daha küçük olduğum
Evet.
Evet.
için öyle çok bir yakınlığımız yok ama, e, dışarıda görsek <laughs> birbirimizi yüksek ihtimalle yine tabii ama Aras abi dediğim gibi çok büyük bir oyuncu.
Ha.
Hatta idolüm de diyebilirim yani Türkiye'de. Onun gibi bir oyuncu olmaya çalışıyorum.
Ne güzel.
İnşallah.
Bakalım.
Peki gelecekle ilgili hiç sana e, o dönemde öğüt veren oldu mu? Senden şöyle bir, mesela Zeki Alasya sana gelecekle ilgili bir şey söyledi mi? Özel baş başa kaldınız
Ee, genel olarak hani e, çok iyi yerlere gelebilirsin, işte bunları yap, şunları yap diye e, gibi şeyler illaki duymuşumdur da tam hatırlamıyorum.
gibi o. Hmm.
E, o yüzden hani kesin bir şey söylemem doğru olmaz ama elimden geldiği kadar büyüklerimi dinlemek bu konuda çok önemli. En azından onu hatırlıyorum. Çünkü yönetmenlerden aldığımız direktifler olsun e, ve büyük oyunculardan aldığımız sözler olsun, bunlar kesinlikle gelişmekte çok önemli. E, üç dört yıllık bir oyunculuk eğitimim vardı. O süreçte aldığım bütün bilgileri hala harmanlamaya çalışıyorum. Ee, o yüzden hani bu ekstra bir şey hatırlıyorum demek doğru olmaz. Ama Zeki Alasya'nın bana söylediği her söz zaten dediğim gibi bir öğüt gibiydi yani hepsi kulağımda.
Ne güzel.
İleride bu kadar ünlü olamam diye ya da bu işi bu kadar iyi yapamam diye bir korkun oldu mu hiç?
Aslında benim en büyük isteğim e, tam olarak o değil. En büyük isteğim insanlar dönüp baktığında Emir Berke de ne oyuncuydu, yani bunlar da bunlar da oynadı desinler istiyorum. O yüzden en büyük derdim o şu an. Onu hani ileride bunu başarabilecek kadar iş gösterebilecek miyim diye düşünüyorum. E ama işte bakalım, olursa şansımız yaver giderse başaracağız <laughs> diyelim.
İnşallah.
İnşallah.
Evet, Efes'in sırrı gişesi bol olsun.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Abinin reytingi aynen öyle
Giderek artsın.
İnşallah, İnşallah.
giderek artsın.
Yolları açık olsun kardeşlerimin.
Evet, gençlerimizin de yolları açık olsun. Şarkının önü açık olsun inşallah.
Evet.
İnşallah, teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık ama hediyelerimiz var.
Teşekkür ederim.
Evet, D N R'dan size kitaplar. Güzel günlerde okumanız dileğiyle
Ah, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
fırsat bulursanız.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Harika.